2, 3, 4.
Evet, merhaba arkadaşlar. Merhaba, bay bay yapabilirsiniz arkadaşlarımıza. Şu an İpek'in ikiz kardeşleriyle görüşüyorsunuz arkadaşlar. Bir tanesinin adı Zeynep. Zeynep kim? El kaldırsın Zeynep. Zeynep. Diğeri de Fatma Nisa. Fatma Nisa el kaldırsın. Evet arkadaşlar. Zeynep ve Fatma Nisa ile, Zeynep Neva ve Fatma Nisa ile tanışıyorsunuz şu an. Bugün ne yapacağız? Ne yapacaksınız? Ben vücutlarından herhangi bir yerini soracağım. Onlar da gösterecek. Bir de yan tarafta kaydırağımız var. Ne efendim? Ne?
Aslan başı yapacağız.
Evet. Ne yapacaksınız?
Aslan başı
Yapacaksınız. Zeynep pek konuşmayı sevmiyor arkadaşlar.
Evet.
Evet. Fatma Nisa birazcık seviyor. Şimdi önce Fatma Nisa ile başlayalım mı?
Evet.
Evet. Fatma Nisa, bana gözünü gösterir misin? Aa, gözlerin evet çok güzel. Aferin. Bravo. Sıra Zeynep'te. Zeynep, bana ağzını gösterir misin? Aa, ağzı evet. Sıra Fatma Nisa'da. Fatma Nisa, bana burnunu gösterir misin? Ne yapıyorsun sen burnunla? Ne yapıyorsun?
İyi istiyorum.
Evet, sıra Zeynep'te. Hazır mısın Zeynep? Hazır mısın? Evet, Zeynep hazırım diyor. Zeynep de bana dilini göstersin, dilini. Aa, dili, Zeynep'in kocaman bir dili var. Kocaman mı senin dilin? Çok mu büyük? Fatma Nisa, Zeynep'in dili çok mu büyük?
Büyük tabii.
Seninki nerede seninki? Dilin nerede? Aha. <laughs> Evet, harika. Şimdi Fatma Nisa sana geçtik, tamam mı? Fatma Nisa, bana tırnaklarını gösterir misin?
Tırnak.
Hani göster.
Şurası.
Hani şöyle aşağı doğru tut, arkadaşlarımız görsün. Bakayım. Nerede elin? Aa, senin tırnakların boyalı.
Evet, hem de pembe.
Pembeli mi?
Evet, beyaz.
Kim boyadı senin? Şöyle şuraya koyar mısın şuraya? Kim boyadı senin ellerini?
Anne.
Anne boyadı. Anne pembe oje sürmüş Fatma Nisa'nın parmaklarına.
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Beğendin mi?
Evet. Sıra Zeynep'te. Zeynep, saçlarını gösterir misin? Oo, saçlarını kim ördü? Kim ördü saçlarınızı?
Kim ördü saçlarınızı? Annem ördü. Annem ördü.
Evet.
Hani şöyle sallayın bakayım saçlarınızı görelim. Zeynep sen de salla. O saçlarınız sallanıyor. Çok güzel. <laughs> Evet Fatma Nisa sıra sende. Hazır mısın?
Açayım.
Bana kaşlarını gösterir misin kaşlarını?
Kaşıyım.
Evet kaşların neresiydi kaşların?
Koş.
Kaş. Aa, kaş. Zeynep kaşlarımız nerede kaşlarımız? Kaş kaş. Evet buldu. Neredeymiş kaşlarımız? Oradaymış. Kirpikleriniz nerede kirpikleriniz? Kirpikler evet orada gözümüzün üstünde. Peki bana dişlerinizi gösterin. Fırçalıyor musunuz siz dişlerinizi?
Evet.
Nasıl fırçalıyorsunuz? Gösterin bakalım. Öyle mi? Diş fırçasıyla. Aa, fırçaladınız ha. Bir daha fırçalayın. <laughs> Aferin size, kocaman bir alkış. Şimdi ayağa kalkmanızı istiyorum. Sandalyenin üstüne çıkar mısınız sandalyenin? Sandalyenizin üstüne çıkın. Zıplayın bakalım. Zıp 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 zıp. Atla. Atla yere. Yere atlayın hadi, yere yere. 1, 2, 3. Aferin size. Bir de kaydıraktan kayın. Kaydırağınız da var. Oo, çok güzel. Sen de kay. Çok güzel kayıyorsun. Bir de ters kayın. Ters de kayabilirsiniz. Evet ters. Nasıl kayıyorsun ters? Göster bakayım. Fatma Nisa biraz akrobatik hareketleri seviyor arkadaşlar. Tersten kay. Oo! <laughs> Evet tersten kaydı. Zeynep de tersten kayıyor. Kaydı kaydı kaydı. Oh! <laughs> Çok güzel bir kayıştı bu. Aferin size. Evet arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Aboneliğinizi ve like'larınızı bekliyoruz. Fatma Nisa ve Zeynep Neva da bekliyor. Şimdi el sallayalım arkadaşlarımıza. Hoşça kalın. Görüşürüz. Oy. <laughs> Komik mi? Sarılın bakalım bir de birbirinize. Sarıl sarıl sarıl. Oç. Aa, <laughs> yıkıldılar. <laughs> Çok güzel.